Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlere Avusturya'dan gelen ve trafik güvenliğini yakından ilgilendiren bir haberimiz var. Avusturya hükümeti, hız sınırlarını aşan sürücülere karşı ciddi bir adım atıyor. bir Mart iki bin yirmi dört tarihinden itibaren, şehir içinde saate yetmiş kilometre, şehir dışında ise saate seksen kilometre hız sınırını aşan sürücülerin araçlarına el konulacak ve bu araçlar satışa çıkarılacak. Bu yeni uygulama ile ilk kez hız sınırını aşan sürücüler bin avro para cezası ile karşı karşıya kalacaklar. İkinci bir ihlalde araçları on gün boyunca bağlanacak ve üçüncü bir ihlalde ise araçlarına tamamen el konulup satılacak. Hükümetin bu kararlı adımı, hız sınırlarını ihlal edenleri caydırmayı ve böylece trafik güvenliğini artırmayı hedefliyor. Bu sert tedbirler, bazı sürücüler tarafından tepkiyle karşılanmış durumda. Eleştiriler, uygulamanın aşırı olduğu ve trafik güvenliğine katkıda bulunmayacağı yönünde. Ancak Avusturya Ulaştırma Bakanlığı, bu uygulamanın trafikteki güvenliği artıracağına ve sürücüleri hız sınırlarına uymaya teşvik edeceğine inanıyor. Özellikle dikkat çeken bir nokta ise, bu uygulamanın yalnızca Avusturya vatandaşlarını değil, Almanya ve diğer ülkelerden gelen sürücüleri de kapsayacak olması. Yani, hız sınırını aşan yabancı araçlar da bu yaptırımlardan muaf tutulmayacak. Ve unutmayın, şehir içinde saate kırk kilometre, şehir dışında ise saate elli kilometre hız sınırını aşan sürücülerin ehliyetlerine de hemen el konulacak. Bu sürücülerin geçmiş trafik cezalarına ve davranışlarına göre değişkenlik gösterecek. Avusturya'dan gelen bu haber, trafik güvenliği konusunda dünya genelindeki yaklaşımların ne kadar ciddi ve katı olabileceğinin bir göstergesi.